Şimdi e, gelelim ekim kısmına. Biliyorsunuz ki iki yöntem var. Bir tanesi direkt toprağımıza üstüne atarak, bir tanesi de peçetemizde e, filizlendirerek ekim yöntemimiz. Şimdi ikisini de yapacağız. Hemen bugün tarihini de söyleyeyim. Evet, bugünün tarihi on dört Mayıs. Şimdi ne kadar zamanda hangisi daha hızlı filizlenecek ona bakacağız. Şimdi hemen burada biliyorsunuz ki sera yöntemini artık hepimiz öğrendik. Bu şekilde hemen ıslatıyorum. Şu tohumlarımızı biraz uzaklaştırayım. Havlu peçete aldık. İki tarafını da ıslatıyoruz. Sonra kabımızın içine koyacağız. Bu kabınız kapaklı da olabilir. Kapaklı olursa daha iyi. Ben kapağı olmadığı için streç yapacağım. Şimdi bakalım buradan tohumlarımızı şöyle rastgele attık. Yine buraya da aynı şekilde atacağız. Evet, buraya da attık. Şimdi üstünü kapıyorum. Üstünde streçle kapatıyorum ki içerideki nem hapsolsun. Sürekli sulamama gerek kalmasın. Çok soru geliyor. İşte ne zaman sulamalıyız? Normalde kurumadığı sürece sulama yapmanıza gerek yok. Evet, streçimizi üstünü kapadık. Şimdi bu e, toprağa koyduklarımızı şöyle hafif parmağımla karıştırıyorum. Toprağın çok az altına böyle girmeleri yetecek. Şimdi toprağın şöyle bir avantajı var. Burada çıkan fidelerin e, daha çabuk uyum sağladığını görüyoruz toprakta olduğu için. Ama daha yavaş çıkıyorlar. E, peçetede filizlenenler daha hızlı çıkıyor ama buradan toprağa alma aşaması ve dışarı uyum sağlama aşaması biraz sıkıntılı geçebiliyor. Burada fidelerinizi kaybedebiliyorsunuz. Ee, onun için seçiminizi doğru yapın. Hani yine ben iyi bakarım diyorsanız sıkıntı yok. Yani ben e, bu sera usulünü tercih ediyorum. Çünkü kışın bile olsa nemi içeride kendi hapsettiği için çok rahat bir şekilde hiç filizlenmeyenler bile kolaylıkla filizleniyor.
Şimdi bunun üstüne de bir tane streç koyacağım. Evet, buna da koydum. Koymamın sebebi dediğim gibi tamamen sulamayı sürekli yapmayacağım. Bu içerideki nem sürekli devir daimi yapacak ve filizlenmeye devam edecek. Diğer videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Ee, yaklaşık otuz beş kırk gün önce güzelce çilek tohumlarımızı çıkartmıştık. Çok güzel bir yöntem, tavsiye ederim. Ve onları iki farklı yöntemle e, ekmiştik ve demiştik ki işte toprağa ektiğimizde mi daha iyi çıkacak yoksa peçeteye ektiklerimiz mi daha iyi olacak? Şimdi beraber sonuçları göreceğiz. İlk önce şöyle toprağa ektiklerimize bakalım. Bak şurada bir tanesi çıkmış. Diğer tohumlara da bakıyorum. Şurada da bir tane çıkmak üzere. Bakın. Şöyle. Bakın tam şurada filizlenmiş. Bir tane burada çıkmış. İki tane, yani yavaş yavaş filizlenecek ama daha zamana ihtiyacı var. Şimdi bunun şöyle bir avantajı var. Toprakta olduğu için siz bunun üstünü hemen açmıyorsunuz. Yavaş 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 alıştıra alıştıra açıp seradan uyum sağlayarak çıkartıyorsunuz. E, ve hani bir daha ekim yapmayacağınız için, yani tabi ileride büyük bir saksıya ekebilirsiniz ama şu anda hani filizlendikten sonra toprağa ekmeye ihtiyaç duymayacak. Uzun süre burada büyüyebilir. E, genelde gelen filizlendirme, çimlendirmeye e, sorular şöyle oluyor. İşte çimlendiriyoruz ama toprağa ektiğimizde bozuluyor. Sebebi e, seraya alışmış bir fideyi direkt siz ekip dışarı koyuyorsunuz ve ne oluyor? Sonucunda uyum sağlayamıyor, çarpılıyor bitki ve ölüyor. E bunun için toprakta filizlendirme iyi olabilir ama tabii ki biz e, sera yapmamızın sebebi nedir? Daha hızlı büyüme ve verimin yüksek olması. Şimdi bakalım seramızda, peçete arasına yaptığımız seramızda sonuçlar nasılmış? Bu arada tohumları hemen hemen aynı attık, yani sallıyorum buna yüz tane attıysak buna da yüz tane atmışızdır. Burada daha zamana ihtiyacı var. İki tanesi çıkmış. Şimdi bakın daha kaldırmadan şurada bir tane çimlenmiş. Burada bir tane çimlenmiş. Şöyle açalım.
Bakın. Şöyle bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane filan, yaklaşık işte on beş tane çimlenmiş bakın. Yani diğerinde iki tane çimlenmiş varken burada on beş tane çimlenmiş fidemiz, çileğimiz var. Bunların tabi işte ekimi bunun arasına yavaş yavaş toprak koyarak olabilir veya hani dikkatliyseniz elinde pensiniz varsa cımbıza benzer kullandığımız alet, onunla toprağınıza ekebilirsiniz. Yine üstünü hafif kapatarak, alıştırarak uyum içerisinde yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyor işte ben ektim çıkmadı, şöyle oldu, böyle oldu. Bunun için bakın otuz beş gün kırk gün gerekiyor bu hale gelebilmesi için. Ayrıca yine hani siz beklettiğiniz iki ay bir şey çıkmıyorsa aldığınız çileğin üstündeki tohumlar olgunlaşmamıştır. Onun için sadece bir çilek değil birkaç tane farklı çilekten deneme yapın. Zaten gösterdik nasıl tohum alacağınızı. O şekilde yapıp ekimini, çimlendirmesini yapabilirsiniz. Videomuz böyle. Şimdi bunları biraz daha büyüteceğim. Tabii ki bunlar da biraz daha büyüyecek. Ve sonucunda çok güzel çileklerimiz olacak. Bahçeniz varsa veya uzun saksılarınıza, balkonunuza ekip çilek hasadı yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Zaten hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Takipte kalın, bize destek olun.